I'm standing behind an incredible assortment of Bibles that span 6 centuries. I have Bibles from the 1400s, 1500s, 1600s, 1700s, 1800s, and 1900s. And you know what's crazy? No two of these Bibles reads the same. They all read differently. This copy is about 300 years old. This copy is about 200 years old. And this copy is more recent. Now we will take a look. Here is the opening surah of the Quran. You to tell me if it reads the same way as it did 1,400 years ago.
Bu gördüğünüz sayfalar tarihteki en eski Kur'an sayfaları olabilir. 2015 yılında Birmingham Üniversitesi çalışanları kütüphanenin tozlu raflarında hiç beklemedikleri bir parşömenle karşılaştılar. Radyokarbon testi sonucunda sayfaların yaşı tarihlendi. %95'ten fazla bir olasılıkla 568-645 yılları arasında yazılmışlar. Üniversite bölüm başkanı Susan Worrell bu kadar eski olabileceğini hayal bile edemediklerini söyledi. Bulunan sayfalar Hz. Muhammed döneminde veya onun vefatından çok kısa bir süre sonra yazıya geçirilmiş. Bu sayfalarda Meryem suresinden, Kehf suresinden ve Taha suresinden ayetler bulunuyor. Bu fotoğrafta da günümüz Kur'an sayfalarıyla kıyaslanıyor. Ayetlerde hiçbir değişiklik görülmemekte.